Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte sinir sistemi ile alakalı kalıp sorularımızı çözüyor olmuş olacağız. A Y T konu kalıpları serisini konuşuyoruz. Bu serimizde özet bir konu anlatımı var. Bir de arkadaşlar kalıp sorularımız bulunmakta. Kitabımız bu arkadaşlar. Senin biyolojin nokta net sitemizden sipariş edebilirsiniz. T Y T'de aynı şekilde senin biyolojin nokta net sitemizden ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Evet, videoya başlamadan öncesinde beğen tuşuna basmanızı ve kanalımıza abone değilseniz olmanızı önemli rica edeceğim. Başlayalım efendim. Üçüncü günümüzde devam ediyoruz. Şimdi buradaki kalıp sorular güzel sorulardır arkadaşlar. Tam böyle Ö S Y M tipindeki sorulardır. Bakalım birlikte. Tabi her zaman papaz pilav yemeyecek bu sorularda, onu da söylemiş olayım. Bir nörona uyartı verilmesine rağmen impuls oluşmamasının sebebi. Şimdi uyartı veriyormuşum ama impuls oluşmuyormuş. Hangisi olabilir diye sormuşuz. Akson ucunda yeterince nörotransmitter maddenin bulunmaması demiş. Şimdi bak, her zaman olduğu gibi detaylı bir şekilde çözeceğim. Biliyorsunuz detaylı şekilde çözmeyi severim. Bir tane nöronum var benim burada, tamam mı? Bir tane daha nöronum var. Bu nöronların akson ucundan ne salgılanacak abi? Nörotransmitter madde salgılanacak ve diğerine ne yapılacak? İletilmiş olacak. Şimdi ben size konu anlatımını, e, gerçekleştirirken bir şey söylemiştim. Demiştim ki impulstan bahsediyorsa ve nörondan bahsediyorsa şurada arkadaşlar nasıl bir yapı sergilenmiş olacaktır? Elektriksel. Şurada ise yani şuradaki nörotransmitter madde aralığında ise nasıldı? Kimyasal. Biz bu yüzden iki nöron arasındaki iletime, yani nöronun başlangıcından diğer nörona geçişe kadarki olan iletime ne diyorduk arkadaşlar? Elektro, elektro, kimyasal. Adam diyor ki bir nörona diyor uyartı verilmesine rağmen impulsun oluşmamasının sebebi. Yani sadece nereyi konuşuyor? Burayı konuşuyor. Diğer nörona geçiş söz konusu mu? Değil. Dolayısıyla nörotransmitter maddeyle işim var mı benim burada? Yok değerli dostlar. Dikkat. Bakın bir nörondan diğerine ne yapmıyorum? Geçiş yapmıyorum. Bu soruyu şöyle sorsaydık. Bir nörondan diğerine impuls iletilmemesinin sebepleri diye sormuş olsaydık bir doğru olacaktı. O zaman bir patladı. Dikkat edin buna. Uyartının eşik değerinin altında olması diyor. E kardeşim ben buraya bir uyartı göndermişim abi, tamam mı? Bu adam sallamıyorsa eğer ki ne olacaktır? Eşik değerin altında olabilir. Doğru. Nöronda yeterli miktarda iyonun bulunmaması diyor. Eğer ki e, biliyorsunuz ki neyi konuşmuştuk? Biz aksiyon potansiyellerini konuşmuştuk. Aksiyon potans-, potansiyellerini demiştik ki dış kısım artı olacaktı ve sodyumlar bulunacaktı burada. İç kısım ise eksi olacaktı, potasyumlar bulunacak burada demiştik. Dolayısıyla burada yeteri miktarda iyon yoksa eğer ki ne yapmayacaktır? Uyartıyı almayacaktır arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Cevap ne geldi? Denizli geldi. Bakın E şıkkı da bağırıyor mu? Bağırıyor aslına bakarsan. Beni işaretle diye.
Farklı bir kalıp soru bu da. İnsan beynine ait farklı bölümlere verilen uyartılar ve bu uyartıların verildiği nöronların eşik değerleri yukarıdaki şemada verilmiştir diyor. Mesela beyincik eşik değerini geçmiş, dikkat ettiyseniz. Eşik değeri burasıymış, geçmiş. Orta beyin geçememiş. İşte beyin korteksi geçmiş. Talamus geçememiş. Hipotalamus ise geçmiş. Bu uyartıların uygulandığı bir insanda hangisinin gerçekleştiği gözlenebilir diye sormuşuz. Koku alma diyor. Şimdi koku almaya baktığımız zaman kim tarafından gerçekleştirilecek bu? M tarafından, yani beyin korteksi tarafından. Beyin korteksi ne yapmış arkadaşlar? Geçmiş mi eşikleri? Geçmiş. O zaman bunu alacağım mı? Alacağım. Duyuları diyor, duyu merkezine iletme diyor. Kim tarafından olacaktır bu? N tarafından olacaktır değil mi? Talamus tarafından olacaktır. Talamus geçmiş mi peki? Geçememiş. Patladı. Bu artıydı. Acıktığını hissetme diyor. Bakın acıktığını hissetme. Çok güzel bir anekdottur aslına bakarsınız. Hipotalamus daha çok sıcaklık üzerine bağlantılıdır ama acıktığını hissetme de kim tarafından algılanacaktır? Hipotalamus tarafından algılanmış olacaktır. P olacaktır. Geçmiş mi? Geçmiş abi, alacağım. Göz bebeğinin büyümesi. Göz bebeği neyle alakalı olacaktır arkadaşlar? L ile orta beyinle olacaktır. O zaman L yazdım. Peki orta beyin geçebilmiş mi? Geçememiş arkadaşlar. Gitti. Ayakta dengede durma. En baba adam kimdir burada? K olacaktır elbette. K peki geçmiş mi? Geçmiş. Alacağım mı? Alacağım. bir, üç, beş mi gelecek? Evet. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Edirne gelmiş oldu. Güzeldir bu da. Geldik nörotransmitter madde sorusuna. Nörotransmitter maddeler bir sinirin akson ucundan salınıp diğer sinirin dendrit yüzeyine ulaştıklarında sodyum iyon kanallarının açılmasına ve nöronda aksiyon potansiyelinin oluşmasına sebebiyet verirler. Yani hangi durumu tanımlıyor bize burada? Depolarizasyondan bahsediyor. Nörotransmitter maddeler bu olayı gerçekleştirdikten sonra özel enzimler aracılığıyla hidroliz edilirler ve e, bağlandıkları reseptörler yeniden boş kalır. Yani diyor ki şuradaki diyor nörotransmitter madde işini yaptıktan sonrasında diyor ne olacaktır diyor? Enzim tarafından blok edilecektir. Yani enzim tarafından inhibe edilecektir, yok edilecektir diyor. Bir kimyasal madde nörotransmitter yıkımını engellerse, yani nörotransmitter madde kalıyor orada abi, tamam mı? Sürekli kalıyor. Burada kaldı. Hangisinin ortaya çıkması beklenir diyor. Nörotransmitter maddelerin sürekli olarak reseptör bölgede bağlı kalması. E kardeşim bağlı kalacak mı? Kalacak tabii ki. Nörotransmitter madde ne yaptı? Buraya bağlandı neticede. Sen bunu yıkmazsan eğer ki ne olacaktır? Bu bölgede bağlı kalmış olacaktır. Doğru mu? Doğru. Nörotransmitterlerin bağlı olduğu nöronun sürekli uyarılması. Doğru mu? Doğru. Niye? Abi sürekli bağlı kaldığı için ne yapacağım? Sürekli uyarım gerçekleştiriyorum bu tarafa doğru. Doğru mu olacak? Doğru.
Nörotransmitter maddenin bağlandığı nöronun, bağlandığı nöron mesela ikinci nöron olsun, bu da birinci nöron olmuş olsun. Nörotransmitter maddenin bağlandığı nöronun önceki nörondan gelen uyartı iletememesi diyor. E, iletecek sürekli. Sürekli bir iletme durumu söz konusu. İletememesi durumu söz konusu olur mu? Olmaz. Niye? Bağlı çünkü. Bağlı olduğundan dolayı ne yapacaktır arkadaşlar? İletmiş olacaktır. İletememesi diyor, patladı. Cevap ne geldi? Bolu gelmiş oldu. Hoştur bu da. Omuriliğin görevlerinden biri de alışkanlık haline gelmiş davranışları yönetmek ve kontrol etmektir diyor. Bu davranışlar önceden beyin tarafından öğrenilmekte, daha sonra omuriliğin denetimine geçmektedir. Konu anlatımını gerçekleştirirken demiştim ki size mesela araba kullanmayı öğrenen bir insan öğrendikten sonrasında ne yapacaktı? Öğrenene kadar beyin tarafından yönetilecekti. Daha sonrasında kim alacaktı bunu? Omurilik almış olacaktı. Buna göre diyor durumlarından diyor hangileri yukarıda verilen tanımlamaya uygun bir örnek olmaz diyor. Dikkat, olmaz diyor. Bir insanın diz kapağının altındaki kirişe çekiçle vurulduğunda bacağın öne doğru hareket etmesi diyor. Şimdi bakın bu doğuştan gelen bir refleks değil mi? Doğuştan gelen. Dolayısıyla bu öğrenilmiş bir şey mi? Değil. O zaman bu olacak cevap şıklarında. Bir insanın okuduğu bir makaleyi anlaması diyor arkadaşlar. Burada bir öğrenme durumu söz konusu mu? Öğrenme durumu söz konusu fakat bunu ne yapmıyoruz arkadaşlar? Biz omuriliğe devretmiyoruz. Burada ne yapacaktır? Korteksine işlev görmüş olacaktır. Omuriliğe devretme durumu söz konusu değildir. Gitti. Bir insanın yüzmeyi öğrenmesi diyor. Bakın yüzmeyi öğrenmesi. Öğrendikten sonra devam etmesi demiyor. Öğrenmesi diyor. Öğrenme aşaması beyin tarafında olacaktır. Omurilikte değil. Örgü örmeyi bilen bir insanın örgü örmesi diyor. Bakın bilen bir insanın diyor. Burada kim devreye girecektir artık? Omurilik devreye girmiş olacaktır. Dördü almayacağım. Bu örnekle bağlantılı olduğu için. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Edirne gelmiş oldu. Soruyu okurken dikkatli okuyun. Sakata gelmeyelim sonrasında. Tamam. İnsan vücudunda bir nöronla diğer bir nöron arasındaki iletişimi, iletişimi düzenleyen hücre bağlantı bölgelerine sinaps adı verilmekte. Şeklinde verilen yapıların hangileri arasında sinaptik boşluklara rastlanır diyor. Yani hangisinden hangisine uyarı gider diyor. Şimdi üç tip uyarı çeşidi var. Birincisi nöronla nöron arasında bağlantı gerçekleşecek. İkincisi nörondan beze gidebilir. Üçüncüsü nörondan kasa gidebilir, değil mi? Başka bir şey alabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Ara nöronla motor nöron diyor. Nöron nöron olduğu için doğru mu? Doğru. Motor nöronla diyor kas diyor. Nöron kas var mıydı? Vardı. Nöronla motor nöronla bez diyor. Nöron bez var mıydı? Vardı. Duyu nöronu diyor, ara nöron diyor. Nöron nöron var mıydı? Vardı. O zaman cevap ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu. Unutmuyorsun. Nöron nöron arasında, nöron bez ve nöron kas arasında olmuş olacak. Tam böyle Ö S Y M tipinde bir soru. Geldik buna.
Demiştim ki yine konu anlatımını gerçekleştirirken size hipotalamus önemlidir. Ö S Y M sormayı sever. Bu yüzden bu soruya burada yer verdik. Ama dikkat etmenizi istediğim bir yer olacak. Ona da değinmiş olacağım. İnsanda ara beynin bir bölümü olan hipotalamus aşağıda verilenlerden hangisinin gerçekleşmesinde rol oynamaz diyor. Vücut ısısının ayarlanmasını sağlamak etikettir zaten. Yani hipotalamus bunu mutlaka gerçekleştirecek. Su dengesini ayarlamayı sağlamakta. Hormonlar ile hipofiz bezinin çalışmasını düzenler mi? Düzenler. Hipotalamusla hipofiz ne yapacaktır? Ee, baba oğul gibidir arkadaşlar. Bunlar birbirleri ne yapacaktır? Çalışacaktır. Duyu organlarından gelen impulsları yorumlayıp görme, işitme, tatma ve koklama gibi tepkilerin oluşmasını sağlayan kim olacaktır? Talamus olacaktır. Hipotalamus değil. O yüzden bunu yaptı, patladı. Cevap ne geldi? Denizli geldi. Dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta daha var. E şıkkı. E şıkkı fazla bilinmez arkadaşlar. Ama eşeysel yönelim, cinsel davranışların sağlanmasını da hipotalamus sağlayacağı için bu bir düşürücü olabilir bilginize. Hayvanların üreme zamanlarında eşeysel yönelimi de kim sağlayacaktır? Hipotalamus sağlamış olacaktır. Cevap ne geldi? Denizli gelmiş oldu. Aşağıda bir sinir kordonunda uyarı şiddetiyle potansiyel yükseklik arasındaki ilişki verilmiştir diyor. Şimdi bakın bu grafiğe baktığımda neyi görüyorum? Belirli bir noktadan sonrasında sabitlik var. Ama sabitliğe yavaş yavaş geçmiş. Biz buna ne demiştik arkadaşlar? Merdiven etkisi prensibi. Burada ne durumu söz konusuydu? Birden fazla sinir hücresi vardı. Bu sinir hücrelerinin eşik değerleri birbirinden farklıydı. Demiştik ki işte beş, on, yirmi olsun, işte elli olsun vesaire. Bu yüzden ne yapıyordu? Hemen dengeye gelemiyordu. Burada dikkat ettiyseniz sinir kordonu demiş. Sinir kordonu veya sinir düğümü diye adlandırırsa birden fazla sinir hücresi var demektir. Ama size sinir teli veya sinir hücresi demiş olsaydık ve grafiği de sabit şekilde birden sabitlenmiş vaziyette çizseydik o zaman diyecektik ki kardeşim tek bir sinir hücresi vardı. Ama burada ne var arkadaşlar? Merdiven etkisi prensibi var. Bunu şekilden de anlıyorum zaten. Bu grafiğe göre hangisine ulaşılabilir diye sormuşuz. Sinir kordonu ya hep ya hiç prensibine göre çalışmaz diyor. Evet, ya hep ya hiç prensibi kimde görevli olacaktır? Sinir teli veya sinir hücresi. Tamam mı? O yüzden bunda görevli değil. Doğru bu. Sinir kordonunda eşik değerleri farklı sinir telleri bulunur. Evet. Diyor ki birden fazla diyor sinir hücresi bulunur diyor. Bunların diyor eşik değerleri birbirinden farklıdır diyor. Doğru mu? Doğru.
Sinir kordonunda bulunan nöronlar miyelin kılıf taşırlar. Baba şimdi bu grafiğe göre burada miyelin kılıf olup olmadığını bilemem arkadaşlar. Taşıyabilir, taşımayabilir de yani. Buradan buna ulaşmak mümkün değildir. Cevap ne geldi? Bolu gelmiş oldu. Bir diğer kalıp soru. İnsanın diz kapağı altındaki kirişe vurulursa bacak refleks ile öne fırlar. Böylece uyarı, uyarıya en kısa yoldan yanıt verilmiş olur ve ayrıca diz kapağına vurulduğunda farkında olur demiş. Buna göre yukarıdaki olayların gerçekleşme esnasında hangisinin gözlenmesi beklenir diye sormuşuz. İmpulslar ilk olarak omuriliğe gelir. Diz kapağı refleksini kim kontrol edecek arkadaşlar? Omurilik kontrol etmiş olacak. Doğru. İmpulslar ara nörona uğramadan beyin ve kaslara gider. Evet, genellikle bu durum gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. Ara nöron yok demiştik. Bazı duyusal impulslar önce omuriliğe sonra beyne e, giderler demiş. Doğru. Farklı tipteki impulslar önce omuriliğe sonrasında ise ne yapacaktır? Beyin koordine ettiği için olayı ne yapacaktır? Oraya gitmiş olacaktır. Motor nöron edilen impulslar bacak kaslarını uyarır. Şimdi motor nöronun amacı ne zaten? Motor nöron. Nereye gitmek? Tepki organına götürmek arkadaşlar. Tepki organı ne olacak? Bacak kasları olacak mı? Olacaktır. Neticede bu bir nöron. Kasa gidebilir mi? Gidebilir arkadaşlar. Değil mi? Nöronla kas arasında sinaps gerçekleşebiliyordu. Doğru mu? Doğru. Cevap ne geldi? Edirne gelmiş oldu. Ve evet, sonradan kitaba eklediğimiz e, aksiyon potansiyelleriyle alakalı sorularımız da var. Bakalım. Zor sorular değil zaten. Bir aksonda impuls iletiminde gerçekleşen üç duruma ilişkin şekil verilmiş. Polarizasyon durumu var. Zaten ben anlıyorum bunun polarizasyon olduğunu. Nereden anlıyorum abicim? Şuradan anlıyorum. Dikkat ettiyseniz artılar dışarıda, eksiler içeride. Şurası ne abi? Sodyum. Burası ne abi? Potasyum. Tamam mı? Kutuplaşma bozulursa, depolarizasyon meydana geliyorsa sodyum ne yapacaktır? İçeri girmiş olacaktır. Potasyumlar ise hemen dışarı çıkmayacaktır. Yukarı ok çizdik ama bir süre sonrasında anlamında potasyumlar ne yapacaktır? İçeride kalmaya devam edecektir. Bakın dikkat ettiyseniz yine depolarizasyonun devamında da potasyumların dışarıya doğru gittiğinden bahsetmişiz. Sonrasında yani bir sonraki aşamada aslında. Repolarizasyon muhabbetinde ise arkadaşlar ne olacaktır? Uyartının akson üzerinden taşınması ve yeniden kutuplaşma gerçekleşmesi. Yani potasyumların arkadaşlar ne yapması? Dışarıya çıkması aslına bakarsanız repolarizasyonda. Peki ben konu anlatımını gerçekleştirirken şundan bahsetmiştim. Demiştim ki polarizasyonda dış taraf artıydı, iç taraf eksiydi. Ama dışarıda kimler vardı? Sodyumlar, içeride potasyumlar var demiştim. Eyvallah. Peki repolarizasyon durumu neydi? Repolarizasyonda da artılık durumu söz konusuydu. Fakat dışarıda bu sefer potasyumlar var, içeride kimler var? Sodyumlar var demiştim. Tamam mı? Unutmuyorsun. Yani polarizasyonla repolarizasyon artı ve eksilik bakımından birbirine benzerlik gösterse bile dışarıdaki ve içerideki alanlar birbirinin tam tersidir arkadaşlar.
Şimdi hangisi doğrudur diyor. İmpuls iletimi elektriksel bir olaydır diyor. Elektriksel bir olay mı impuls iletimi? Evet, elektriksel bir olaydır. Araya ne sokmuyorum ben? Nörotransmitter madde sokmuyorum. Bu yüzden kimyasallık durumu söz konusu değil. İmpuls iletimi ne olacaktır? Burada vermiş olduğuna göre elektriksel olmuş olacaktır. Alacağım. Kutuplaşma anında aksonun dış yüzeyinde artı, iç yüzeyinde eksi yükler bulunur diyor arkadaşlar. Kutuplaşma anında artı ve eksi mi? Evet, bulunmakta. Doğru mu? Doğru. İmpulsun geçişi sırasında sodyum iyonları akson içine, potasyum iyonları ise akson dışına pompalanır diyor. Bakın dikkat ettiyseniz sodyumlar ne yapacaktı? İçeri. Potasyumlar hem içeride kalacak hem de bir kısmı depolarizasyonun bir sonrasında ne yapacaktır? Dışarı doğru kaçmış olacaktır. Repolarizasyon durumunda aslına bakarsınız. Doğru mu? Doğru. İmpuls geçtikten sonra akson zarının dış yüzeyi artı, iç yüzeyi de eksi yüklü hale gelir diyor. Şimdi bakın burada neden bahsediyor bize? Repolarizasyondan bahsediyor. Repolarizasyonda ne olacaktı? Yine artı dışarısı olacaktı, eksi içerisi olmuş olacaktı değil mi? Doğru. Tamam. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Hangisi doğrudur diyor. Cevap Edirne gelmiş oldu. Yani şunu demeye çalışıyorum aslına bakarsanız bu tip sorularda. Bu tip sorularda bakın polarizasyon durumu ne demiştik? Dinlenme durumu. Daha sonrasında impuls geçerken sodyumlar nereye kaçacak abi? İçeri doğru kaçmaya başlayacak. Dolayısıyla dış taraf eksi olmuş olacak, iç taraf artı olmuş olacak. Ama tekrar eski konumuna geri dönmesi için neye ihtiyacımız var bizim? Sodyumların dışarıya çıkmasına ihtiyacımız var. Ama hemen çıkacak, çıkabilecek mi? Çıkamayacak. Öncesinde potasyumlar çıkacak. Sonrasında ise arkadaşlar ne olacaktır? Sodyumlar çıkmış olacaktır. Ve potasyum iç kısma geri dönmüş olacaktır. Tamam, olay bu. Bir de yine konu anlatımını gerçekleştirirken eksi yetmiş artı elli grafiği var demiştim size, hatırlarsınız. Göstermiştik hatta bunu. Eksi yetmiş ile başlayacaktı, sonra yukarı doğru çıkacaktı artı elliye kadar, sonrasında ise ne yapacaktı? Tekrardan düşmüş olacaktı bu grafik. Konu anlatımını dinlemediysen orada anlattım. Onunla alakalı bir soru. Sinir hücresinin aksonundan impuls geçmezken aksonun dış yüzeyi artı ve iç yüzeyi eksi yüklü olmuş olacak. Yine bahsettiğim polarizasyon durumu. Bu duruma polarizasyon deniliyor. Bu durumdaki aksonun elektriksel potansiyeli eksi yetmiştir. Yani polarizasyon durumunda eksi yetmiş e, mikrovolt ne olacaktır arkadaşlar? Elektrik yüklü olmuş olacaktır. İmpuls geçmesi anında ise sodyum iyonları aksonun içine, potasyum iyonları aksonun dışına pompalanır diyor. Tabi bakın burada hemen pompalanma gerçekleşmeyecek. Önce sodyum geçecek. Sonrasında ise potasyum ne yapacaktır arkadaşlar? Dışarıya çıkmış olacaktır. Bu durumda kutuplaşma tersine dönüyor. Buna da depolarizasyon deniyor. Bu andaki elektriksel potansiyel artı elli. Yani en pik yaptığı yer.
İmpulsun geçişiyle birlikte aksondaki elektriksel durum eski haline geri dönecektir. Bu duruma da repolarizasyon denmekte. Aşağıdaki şekilde bir sinir hücresinde polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon gözlenmiştir diyor. Bakın burada dikkat ettiyseniz polarizasyon, dinlenme durumu. Sonrasında depolarizasyon gerçekleşiyor. En son ise kim gerçekleşecektir arkadaşlar? E, repolarizasyon gerçekleşmiş olacaktır. Buna göre diyor grafikleri çizersen nasıl olur diyor. Şimdi bakın şıklara baktığımız zaman polarizasyonun artı elliden başlama durumu söz konusu olabilir mi? Olamaz abi. Eksi yetmişten başlaması lazım. Patladı. Polarizasyon eyvallah. Buraya baktım bakın yine artı elliden başlamış, gitti mi gitti. Yani üç şıkkım kalmış oldu. Peki eksi yetmişten sonra şuna bakın bir abi. Şuraya bir tane dik çaktım. Eksi yetmişten sonra depolarizasyona geçmeden bunun bir anda artış durumu söz konusu olabilir mi? Kendi kendine bir artış olabilir mi bunun arkadaşlar? Olmaz. Gitti. Devam ediyorum. Yine diklerimi çiziyorum buraya. Yine diklerimi çiziyorum buraya. Ve şuraya çizdim bakın. Bir de buraya çizdim. Şimdi bakın. Burada dikkat ettiyseniz repolarizasyon durumunda tepe, bakın tepe noktası ve repolarizasyon durumunda dikkat edin bu tepe durumu tam depolarizasyonun pik yapmış olduğu yerde olmuyor. Ama bizim çizmiş olduğumuz eksi yetmiş artı elli grafiğinde konu anlatımındayken ne demiştik? Depolarizasyon durumunda pik yapacaktı. Bu ise depolarizasyonla repolarizasyon arasında, yani depolarizasyonun tam bitiminde pik yapıyor aslına bakarsan. Yer mi bu grafik? Yemez abi. Bu da gitti. Bakın nerede pik yapacak grafik? Depolarizasyon anında tam ortasında pik yapmış olacak. Sonrasında ise tekrardan ne yapacaktır? Azalmış olacaktır. Olay bu. Gördüğünüz gibi grafik bu. Cevap ne geldi? Adana gelmiş oldu. Evet. Kalıp sorularımız bu şekilde idi. Bir sonraki dersimizde ise endokrin sistemle devam etmiş olacağız. E, elimden geldiğince kaliteli bir iş çıkartmaya çalışıyorum. Umarım e, faydalı olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.